İki hafta önce e, burada sizlerle tekrar bir basın toplantısı gerçekleştirmiştik. Bu e, Hakkari'ye ziyaretimizden sonraki ilk basın toplantımız. Daha önce de ifade etmiştim. E, biz basın toplantılarımızı sahada yapacaktık, alanda yapacaktık. Fakat malum e, Covid sebebiyle yerel e, Mülki İdare Amirliğimiz ve emniyet bize e, alanda basın açıklaması yapmamıza müsaade etmiyor. Sağlık sebeplerini gerekçe göstererekten. O yüzden sizlerle burada tekrar bir basın açıklaması e, gerçekleştiriyoruz. Öncelikle bu kapalı alanda yapmış olduğumuz basın açıklamamıza katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Malum tüm dünyada Covid on dokuz salgının etkisi ekonomik ve sosyal alanda devam etmektedir. Özellikle dar ve sabit gelirli kesimlerin geçim şartları gün geçtikçe ağırlaşmaktadır. Çalışanların salgın döneminde karşı karşıya kaldığı düşük, düşük gelir, işsizlik, artan enflasyon günlük yaşantıda da sıkıntıları arttırmaktadır. Yani normalleşme sonrası yaygınlaşmaya başlayan salgın hastalığına karşı alınan tedbirler, çalışma ve yaşam şartlarında beklenen iyileşmeyi ötelemiştir. Hane gelirlerinde gerileme ve daha fazla borçlanma yaşanmaktadır. dört kişilik ailenin açlık sınırı asgari ücretin üstünde olmaya devam etmektedir. Ücretli çalışanların daha fazla fedakarlık yapacak gücü kalmamıştır. dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi için yapması gereken aylık gıda harcama tutarı iki bin beş yüz on altıdır. Yani açlık sınırı dediğimiz rakamdır. Gıda harcaması ile birlikte giyim, konut ki bunun içinde kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçları için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı ise sekiz bin yüz doksan yedi T L'dir. Bu da yoksulluk sınırımızdır. Bütün bunlar biliniyorken Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve TESKİ işçilerinin sendikası ile toplu sözleşme çalışmaları iki bin yirmi Temmuz ayından beridir sürmektedir. Uzun süredir sonuçlanmayan görüşmeler iki bin beş yüz çalışanı ve aileleriyle birlikte on binlerce insanımızı yakından ilgilendirmektedir. İşçinin, emekçinin alın teri kurumadan hakkı verilmeli düsturuna inanıyoruz. Çalışmaların çok yüksek maaş, çalışanların çok yüksek maaş almadığını da yakından bilmekteyiz. Belediye işçilerinin yüzde elli altısının ortalama maaşı iki bin altı yüz otuz iki T L'dir. Bu ücret açlık sınırına yakın bir ücrettir.
bir milyar yüz yirmi milyon bütçesi olan belediyemizin işçi ücretlerine verilen kar payı yüz kırk altı milyondur. Bu bütçenin, bu belediye bütçemizin yüzde on üçüne karşılık gelmektedir. Benzer belediyelerde bu oran yüzde otuzdur. İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanlığı olarak diğer belediyelerimizce koronavirüs virüs nedeniyle işçiler on ile dört arası çalışıyorken bizim belediye işçilerimiz fedakarca sekiz ile beş arası çalışmalarını sürdürmektedir. Bu nedenle işçilerimize yeni yıla girmeden bir müjde verilmelidir diyoruz. Nitekim uzun süredir sonuçma, sonuçlanmayan bu görüşmelere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak el atmıştır. Daha önce de katı atık ve su ücretlerinin indirilmesi talebine anında karşılık bulmuş, bu ayın Allah nasip kısmet ederse on beşi itibariyle de yüzde elli indirimine gitme, e, durumu söz konusudur. Duyarlılığından dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu toplu sözleşme görüşmelerinin başkanımızca bir an önce sonuçlanacağına inanıyoruz. Sayın Başkan her zaman emek ve emekçinin yanında yer almıştır. Her zaman hakkın sahibine verilmesi yönünde düşünceyle hareket ederek bu gayret içerisinde olmuştur. Başkanımızın, başkanımız için alın teri ve emek en yüce değer olduğunu bilen bir anlayışa sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ülkemizin içinde geçtiği bu zorlu süreçte koronavirüs salgından dolayı sahada görev alarak gece gündüz demeden büyük titizlikle çalışmalarını sürdüren Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin fedakar personelini Tekirdağ halkımızı salgından korumak için, ihtiyacını karşılamak için büyük mücadele içindedir. Ülkemizin kalkınmasına da ülkemizin kalkınmasında da tüm emekçilerin alın teri ve emeği bulunmaktadır. Bu emeğin hak sahiplerine verilerek toplu sözleşme görüşmelerinin bir müjdeyle sonuçlanmasını yeni yıl müjdesi olarak Kadir Albayrak tarafından verilmesini talep ediyoruz.